Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün Borsa İstanbul'da güzel bir gündü. Dün ne demiştik arkadaşlar? Dün sizlere piyasada palanın kurmuş olduğu ayı tuzaklarına düşmemek lazım. Düşmemek gerekiyor çünkü gerçekten piyasayı okumak, piyasayı anlamaya çalışmak, piyasayı özümsemeye çalışmak oldukça zor ve güç. Çünkü pala zaten sığ piyasada teknik analizde çok rahat oynayabiliyor. Dün sat verdiği sinyali bugün ala döndürüyor. Bugün al verdiğini hemen anında sata çevirebiliyor demiştik. Dünkü videoda ne dedik arkadaşlar? Biz Finans Sohbet ailesi olarak pozisyonlarımızı bozmaya gerek yok. Çok kolaylıkla evet teknik olarak sata döndürdü. Ancak bunu çok fazla ciddiye almamak gerekiyor. Ertesi günü bunu hemen al pozisyonuna getirebilir dedik. Gerçekten böyle bir silkeleme operasyonu var dedik. Bu silkeleme operasyonun kurbanı Finans Sohbet ailesi olmasın dedik. Bugün de bu dediklerimiz çok şükür utandırmadı. Şöyle baktığımızda arkadaşlar 9242 ile bir kapanış yaptığımızı görüyoruz. 9112 ile bir düşük değerdeyiz. 9282 ile de günün yükseğini yapmışız arkadaşlar. Hacim çok güzel. 152 milyar TL'likte güzel bir hacim var arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar biz ne dedik o zaman? Gerçekten temel analize baktığımızda, makroekonomik verilere baktığımızda, teknik analize baktığımızda insanı böyle kontrpide bırakan davranışlar var. Şimdi temel analize baktığımızda arkadaşlar gerçekten faizler çok yüksek. Faizlerin çok yüksek olduğu bir yerde sizin şirketlerden bilanço olarak iyi bir performans beklemeniz ve bu performansı sürdürebilmeniz, sürdürmelerini beklemeniz oldukça güç. Yani bu siz şunu istiyorsunuz. Salı günü pazartesiden iyi olun, çarşamba salıdan iyi olun, perşembe çarşambadan iyi olun, cuma perşembeden iyi olun. Bu çok zor bir olay arkadaşlar. Gerçekten şirketler için, bırakın şirketleri bir insan için bile ertesi günü bir önceki günden daha fazla performans gösterebilmesi mümkün değil. O yüzden bizlerin Borsa İstanbul'da istikrarlı bir şekilde yükselişin devam edebilmesi ve şirketlerin düzgün bir şekilde nakit akışlarının devam edebilmesi için öngörülebilir bir ekonomi şarttır. Öngörülebilir bir ekonomi olmaz ise arkadaşlar bize gelen yabancı da manipülatif gelecektir. Önümüzde çok iyi bir konjüktür var. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen perakende satış verilerinde bir gerileme var. Bu çok güzel bir şey. Demek ki faiz etkisini Amerika'da yavaş yavaş gösterecek veya göstermeye başlıyor diyebiliriz. O zaman faiz indirim süreci başladığında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Borsa İstanbul şirketlerinin bu rüzgarı arkasına alabilmesi için arkadaşlar Makro ekonomiyi, makro konjüktürü iyi ayarlaması gerekiyor. Çünkü siz burada farklı yanlış şeyler yaparsanız belki de bu son pupa yelken gidebileceğimiz ve nasiplenebileceğimiz iyi bir ekonomik dalga. Bunu kaçırmamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bunun için bizler de makroekonomik gelişmeleri düzeltmemiz gerekiyor. Amerika'da eninde sonunda faiz inecek. Bunu cebe koyduk. Borsa İstanbul için çok iyi. Buradan para da gelecek bize. Ancak bu paranın sürekli ve müstakil gelebilmesi için, stabil gelebilmesi için dediğim gibi makroekonomik gelişmeleri iyi sağlamamız lazım. Ne yapmamız lazım? Enflasyonu düşürmemiz lazım. Peki enflasyonu düşürebiliyor muyuz? Arkadaşlar M2 para arzına baktığımızda enflasyonu da çok fazla düşürüyormuş gibi görünmüyoruz. Peki o %45 politika faizine rağmen, %45 politika faizi olmasına rağmen tüketici kredilerini, ticari kredilerin önüne geçebiliyor muyuz? Baktığımızda son 15 haftanın tüketici kredileri zirvesinde. Kısaca faiz artışı, faiz arttırmamıza rağmen değerli arkadaşlar, bankalarda kredi verme veya insanların kredi alma iştahını törpüleyememişiz. M2 para arzını aşağıya kıramamışız. O zaman Ocak ayı yüksek geldi, Şubat da yüksek gelir, Mart da yüksek gelir arkadaşlar. Enflasyon verisi olarak söylüyorum. Yani bunu ilgili otoritelere buradan söylüyorum. Bu konjüktür, yani önümüzdeki 2024 konjüktürü son konjüktürdür. Buradan bizim bu pasta dağılırken en büyük lokmayı alma çaba ve gayreti içerisinde olmamız gerekiyor. Yani Amerika faizi indirirken, bu dolarları global dünyaya saçarken biz de buradan yatırımcıları kapmamız gerekiyor. En iyi çözüm bu olacaktır arkadaşlar. Şimdi şöyle de baktığımda arkadaşlar, geçen hafta yabancılardan bizim Türk borsalarına 50 milyon doların üzerinde bir net olarak hisse alımı var arkadaşlar. 51,4 milyon dolar. Bu da oldukça iyi. Ancak 2023 bütçesi açıktı Türkiye'de. Şimdi 2024 bütçesinde sadece Ocak ayında 150 milyar 700 milyon TL'lik açık var arkadaşlar. Yani yaklaşık 151 milyar TL. Yani daha bismillah yeni başladık. Bütçe açık geldi. Yani bütçe açık geldiği zaman ne olur arkadaşlar? Bakın bütçe açık geldiği zaman Hazine ve Maliye Bakanlığı Merkez Bankası der ki bana para ver. Çünkü o bütçeyi denkleştirmesi lazım. O bütçeyi denkleştirmezse devlet iflas eder. Olmaz. Merkez Bankası ben enflasyonla mücadele ediyorum, sana nereden para vereyim? Çünkü bu parayı vermek için basmam lazım.
Tamam, basarsın, maliyeye verirsin, maliye bütçeyi denk getirir. Ama ondan sonra onun etkisi ne olur? Onun etkisi işte şimdi işte akşam yediğimiz hurmalar sabah sırtımızı <laughs> tırmalar misali bize çıkar. Merkez Bankası'ndan alacak ya da Merkez Bankası vermiyorum diyecek. Vermiyorum deyince maliye ne yapacak? O zaman vergileri arttıracak. Yani bütçeyi denk getirebilmek için. Vergileri de arttırmasın, zaten vergiler çok oluyor. O zaman üçüncü seçenek az yiyeceksin diyeceksin o zaman. Başka da bir şey yok. Yani bütçe sadece Ocak ayında 150 milyar TL nereye harcandı? Bunları kısacaksın, harcamayacaktın demek gerekiyor. Yani bütçe de iyi gelmedi. İşin açıkçası globalde iyi gidiyoruz. Bizim borsamız globali Amerika'yı falan fiyatladığını düşünüyorum. Ama içeride enflasyonun düşmesiyle ilgili herhangi bir şey görüyor muyum? Ben göremiyorum. İnşallah yanılıyorum diyorum arkadaşlar. Şimdi bir grafiklerimize bakalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Şimdi arkadaşlar şurayı bakın, biz şu trendi size geçiyoruz, geçemiyoruz, geçiyoruz, geçemiyoruz derken arkadaşlar gördünüz mü? Buradan tekrar şurası bir ayı tuzağı. Gördünüz mü? Şurası bir ayı tuzağı. Şöyle de bir yaptığımızda bakın. Dedik ya şimdi burada hemen sat sinyalini yaktı. Burada da hemen al sinyalini yaktı. Yani bu adam hemen al sinyalini yakıyor. Güvenemiyorsunuz. Sat sinyalini yakıyor ve sonra al sinyalini yakıyor. Ama şimdilik şöyle baktığımızda endeksin gayet iyi yerlerde olduğunu, gayet iyi yerlere doğru geldiğini görüyoruz ve şu trendin üzerine net attığını görüyoruz. Yani böyle 9200'lerin üzerinde kalan bir trend bence yön yukarı olacaktır. Şöyle dolar bazlı kısa vadeli hedefe bakarsak arkadaşlar hemen çıkacaktır önümüze. Şunları kapatayım arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 298 doları geçmişiz arkadaşlar. Şurada zaten geçemeyen bir endeks görüyor musunuz? Bakın 298 doları burada geçemiyor. Ama bugün 298 doları geçiyoruz. Çok iyi. Yani hedef burada 3.13 dolar olacaktır. Şöyle hesapladığımızda arkadaşlar 31 lira desek dolar yaklaşık 3.13 dolar hesapladığımızda 9700'lerin hedef aralığında olduğunu görüyoruz. Yani Borsa İstanbul'umuz bu şekilde 3.13 ile 2.98 dolar arasında diyebiliriz. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler sohbet niteliğinde olup tavsiye niteliğinde değildir. Bol kazançlar dilerim. İyi akşamlar.